Artık elin kolun bağlı.
Hiç.
Ailem için bunu yapardım.
Şimdiye kadar benim sevdiklerimin, ailemin canını yakmamış kimseye elimi sürmedim.
Bu gece uzun olacak, belli oldu.
Bu dakikadan itibaren herkes her şeyi
Deha dizisinde nefesler tutuldu ve artık gözler final olacak mı ya dönerken olayların akışı ise farklı bir yöne yöneliyor. Artık gözü kara bir Devran'ı gerçekten de görmüş olduk. Cesur'la birlikte bu yola başladıktan sonra hem İmre için Yusuf'a kafa tutup aynı şekilde büyük belaların içine atılması ve hiçbir şekilde korkmaması, Sophie'nin intikamını içinde büyük uğraşlar sarf etmesi aksiyon dolu sahneleri bizlere getirecek. Final için halen kesin bir karar verilmemişken büyük ihtimalle Birsen Altuntaş'ın haberine göre otuz ikinci bölümde final yapılması bekleniyor. İmre ve Devran aşkının ilerlemesi İskender için büyük bir olay. Hal böyleyken artık İhsan'ın da içinde bulunduğu bu savaşta Devran için de büyük bir tehlike. Şimdi sizler de bu tür paylaşımlar için videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.